Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün rozet, pervane veya Latince'de vinca da nedir? Bu çiçeğin nasıl yetiştirileceğini, nasıl bakılacağına ve nasıl çoğaltılacağını anlatacağım. Az, şu anda e, kardeşlerimin, ki benim de telefonum olur, e, bu lüks telefondan çekiyorum videoyu. Az önce palmiye bitkisinin nasıl çoğaltılacağını, nasıl bakılacağını anlattım. Onu da izleyebilirsiniz. Saksıda çoğal saksıda büyütülebilir arkadaşlar ki şurada gördüğünüz şu an bit. Onu da alacağım. Ee, saksıda nasıl reyhan yetiştirilir? Onu şimdi video olarak çekeceğim. Onu da atarım ilerleyen zamanlarda. Ee, saksıda orkide bitkisi nasıl yetiştirilir? Orkide ağacı, orkide arkadaşlar, bu orkide ağacı nasıl büyütülür? Nasıl e, çoğaltılır? Onu onun da videosu var kanalımda. Ki çok güzel çiçek açar arkadaşlar bu bitki. Ondan sonra kavak bitkisi, kavak ağacı nasıl yetiştirilir, nasıl büyütülür, onun da videosu var kanalımda. Saksıda kavak nasıl yetiştirilir, nasıl bakıma ihtiyacı var, onun videosu var arkadaşlar kanalımda. Onu da izleyebilirsiniz ki çok basit. Onu da söyleyeyim size. Ki böcük var şu an yaprağında. <laughs> Bit gelmiş. Hanımeli bitkisi. Saksıda hanımeli bitkisi nasıl yetiştirilir, nasıl bakılır? Onun da videosu var kanalımda arkadaşlar. Çok güzel çiçekleri var arkadaşlar. Çiçekleri aynı e, bahçede olduğu gibi, yani normal dışarıda yetiştirildiği gibi açıyor arkadaşlar. Muhteşem kokuyor. Tavsiye ederim hanımeli yetiştirmenizi. Bu arada Gamzeciğim geldi yanıma şu an. Hoş geldin Gamze. Bu Melisa bitkisi arkadaşlar. Ee, çok güzel çiçekleri var. Daha doğrusu çiçekleri kötü ama muhteşem kokuları var. O yüzden yetiştiriyorum. Japon gülümüz var.
İlk defa Melisa diye bir e, çiçek gördüm. Ay ismini duydum.
Japon gülümüz var. Japon gülümüz var.
Ya, bizim balkonda her şey var.
Aynen. Ki köklenmeye başladılar bunlar da. Bunların da videosu gelecek İlerleyen zamanlarda.
Evet.
Ki bunları aslında şey ekmem lazımdı toprağa. Ama bir türlü ekemedim çünkü yer yok.
Evet. Balkonu boydan gösterse e, abim gerçekten de her yer dolu ve çok çirkin gözüküyor.
Arkadaşlar aşkın gözyaşı, gözyaşı çiçeği nasıl yetiştirilir, nasıl büyütülür, ki nasıl çoğaltılır, onun da videosu var kanalımda, ona da bakabilirsiniz.
Hepsini çektin mi?
Çoğunu çektim. Arkadaşlar size şöyle küçük bir tane göstereyim, göstereyim. Şu şu an gözükmüyor.
Net de. Net demiyorsun. Minnacık olduğu için.
Neyse azıcık gözüküyor gibi.
Aynen.
Heh. Arkadaşlar bunu görüyor musunuz? Bunu şöyle toprağa atın. Bu kendisi büyüyecektir. Bunun da böyle bir özelliği var. Yapraklarından filiz çıkıyor. Onlar düşüyor, büyüyor. Ki bu sukulent cinsi bir bitkidir. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kauçuk bitkisi nasıl büyütülür? Nasıl, daha doğrusu nasıl çoğaltılır onun da videosu var. Deneme yapmıştım ki tuttular galiba. Yaprakları bayağı iyi. Ki şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Suya koyduklarım. Şimdi göstereyim. Birini çıkartacağım arkadaşlar. Sizin için.
Ben
Şimdi yok istemez. Video amacından çıktı şu an. Köklerine zarar vermeden. Şuna bakın arkadaşlar. Bayağı köklenmiş. Daha doğrusu köklenecek. Gamze, muhteşem bir şey değil mi?
Hı. Hayır. <laughs> Ne?
Korktun mu? Korktun.
Çok kötü gözüküyor bence.
Kötü mü gözüküyor? Onlar köklensin, kötü gözükmez. Gök gürledi sandım. <laughs> Bulutlar yokmuş.
<laughs>
Şimdi bunu koyalım yerine. Nereden almıştık? Şuradan aldık. Arkadaşlar şunu göstermek istiyorum size. Çok güzel ya. Karanfil çiçeğimiz. Şimdi rozet çiçeği nasıl büyütülür ona geçelim.
Rozet çiçeğinin büyütme videosu mu yoksa e, çiçeklerinin tanıtma videosu mu anlamadım.
Tanıtma. Tanıtma videosu. Arkadaşlar bu çiçeğin neredeyse çoğu rengi var. Pembesi var.
Mor.
Ee, morunu bilmem, görmedim ama açık pembesi, daha doğrusu şu renginde olanlar.
Evet, o rengi çok sevdim ben.
Böyle olanlar var. Beyazları var.
Beyazı da mı var bize? Oha!
Koyu pembesi var. Bu tür bir sürü renkte çiçekleri var arkadaşlar.
Bunun yaprakları birazcık küçük. Neden?
Böyle olur. Daha doğrusu azıcık daha büyük ol, yaprakları daha büyük olur.
Çiçek. Hayır, çiçeğim. Baksana, ay, öbürlerinki daha büyük ya.
Yo, böyle olur. Cinsi farklı o yüzden.
Hmm, anladım.
Arkadaşlar bu bitki her yerde yetişir. Onu söyleyeyim. Her yerde saksıda yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, havadar ortamı çok sever. Sıcağı çok sever. Sıcakta çok iyi yetişir ama bol bol sulamanız gerekir arkadaşlar. Bolca sulamazsanız ölebilir. Onu da söyleyeyim. Güneşi de sever arkadaşlar.
Bol bol sulayın dedim ama çürütmeden sulayın. Yani fazla fazla sulamayın. Ee, böyle suya boğmayın bunu. Çünkü suya boğarsanız bitki maalesef yaşamayabilir, ölebilir, çürüyebilir, hastalık kapabilir, mantar kapabilir. Her şeyi sıraladım valla. Ee, o yüzden bol bol, yani toprağı kurudukça sulayın. Susuzluğa fazla dayanamaz.
Ve böcük var orada.
Nerede?
Saksıda vardı da gitti.
Karıncadır.
Saksının içinde. İşte ve bir şey göstermek istiyorum.
Ne?
Su abi resmen hani böyle büyük ağaçlar olur ya dışarıda.
Hı hı.
Onun şeyine benziyor, dallarına.
Şimdi onun videosunu çekeceğim zaten, o zaman da dersin. Ee, arkadaşlar bu bitki kışın ölür. Kışın ölür. Ama ama şunu da söyleyeyim.
Aa,
Eğer ki e, Akdeniz kıyılarında yaşıyorsanız, Güney Ege kıyılarında, İzmir, Muğla, Aydın, Antalya, Mersin, Adana, Hatay'da yaşıyorsanız, Osmaniye'de dahil, bu şehirlerde yaşıyorsanız kışın bildiğiniz üzere ılık geçer, kar da yağmaz, don olayı çok az olur bu şehirlerde. Buralarda kışın ölmez bu bitki. Buralarda kışın da rahatlıkla yaşar ki kışın ilk zamanlarda Aralık, Aralık aylarında çiçek bile açar.
acıtıyorsun yapma.
Aralığın sonuna doğru uykuya geçer bu bölgelerde ama İç Anadolu bölgesinde yaşıyorsanız Kasım ayı gibi kurumaya başlayacaktır arkadaşlar. Ki kışın ölebilir. İçeride de e, zor yaşar. Çünkü havadar ortamı çok sever. İçeride rüzgar olmayacağı için e, ölme ihtimali var arkadaşlar maalesef.
Yaprakları, yaprakları da çok yumuşak ve arkası çok değişik bence. Baksana abi, kökleri. Dal mı, kök mü?
Bilmiyorum.
Böyle yuvarlak yuvarlak.
Arkadaşlar e, bu bitkinin çoğaltımını da göstereyim hemen. Çekilir misin kardeşim? Şurada yok yok gerek yok. Arkadaşlar görüyor musunuz şunları? Bunlar tohum kapsülleri. Bunlar kuruyunca alacaksınız arkadaşlar. Ee, bunları alacaksınız arkadaşlar. Kopartıp içindeki tohumları böyle serpeceksiniz. Böyle azıcık da üstüne toprak örtebilirsiniz arkadaşlar. Ee, o zaman yeniden büyüyecektir bu bitki. Ki,
Ve çok tatlı bence.
ki arkadaşlar bu bitkiyi dalından çoğaltabilirsiniz. Dalından e, ilkbaharda şöyle kırıp buradan kırarsınız. E, ekersiniz, çoğalabilir. on tane çelik alırsınız örneğin. Biri ikisi tutar. Biraz zor kökleniyor çelikler kardeşim. Şuradaki, ben bunu çelikten köklendirmiştim arkadaşlar. Dalından kırdım. Ektim, sapladım. Tuttu.
Bir yaşında. Geçen sene yapmıştım bunu. Hala da yaşıyor. Arkadaşlar bu başka bir vincamız. Aynı şekilde çiçek açıyor. Ki bu çok daha değişik bir vinca. Bu maalesef
Gö- sanki güneşten gözükmüyor gibi.
yok gözüküyor. Arkadaşlar bu koyu pembe açıyor. Ancak ben buna bir hata yaptım.
Hı.
Orada domatesler bayağı bir sıkı sıkı büyümüştü. Onun gölgesinde kalmıştı. Yaprakları o yüzden böyle sarı sarı oldu. Bir de e, çiçekleri böyle beyazımsı gibi açmaya başladı. Ben de aldım bunu. Şuraya koydum güneşe. Ki şu anda, daha doğrusu iki gündür böyle hava yağmurlu gittiği için ben bunları böyle aşağı koydum ki çünkü yağışla birlikte rüzgar da esebiliyor burada ki
Ve uçabilir.
evet uçabilir diye buraya koydum ki zaten bu aylarda tüm bölgelerde ya- yağış alan yerlerde rüzgarlı olabiliyor. Sadece Mersin için değil. Şöyle koyu pembe açıyor arkadaşlar rengi. Çok güzel bir vincamız.
Bence de güzel.
Saksını e, son detay, son bilgi. Saksını e, fazla değiştirmenize gerek yok. İki yılda bir değiştirebilirsiniz. Büyük saksıda daha güzel büyüyecektir. Ama böyle küçük kalsın istiyorsanız küçük saksıda büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ee,
Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olur musunuz arkadaşlar? Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.